Günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Ee, ayın dördünün çalışmalarını göstereceğim. Şöyle ayın üçünde ben ders çalışamadım. Sadece derslerime girdim çıktım. Hani öyle ekstra bir ders çalışma yapmadım. O yüzden video çekmedim ama çekeyim mi? Hani gerçekten e, ay boyunca her gün video atayım mı? Bunu size danışmak istedim. Neyse ne yaptığıma geçelim. Genden proteinini sarmal biyolojiden tekrar ettim.
Sonrasında derslerim vardı. Ee, kimya ve biyoloji dersim vardı. üç ders biyoloji, iki saat kimya dersim vardı. Asitler, bazlar, tuzları bitirdik. Ben fasikülleri öğretmenlerle çözmemeye başlamıştım. Bunu söylemiştim zaten. Ee, ders bittikten sonra oturdum, bütün fasikülü kendim çözdüm. Hani öğret- öğretmenler ekstra bir şey söylerse falan not alıyorum. Hani hocalarla birlikte tekrar ediyorum ama soruları işaretlemiyorum. Çünkü üç dört tane soru yapıyoruz zaten. Sonra ben oturup konu bittikten sonra fasikülü tam çözüyorum. Öyle olunca da hani hangi soruları çözmüştüm, hangi soruları çözmemiştim hatırlamıyorum. Hani size soru sayısı yazarken ya da kendime soru sayısı yazarken aklımda bulunduramıyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Sonra bu fasikül bitmiş oldu işte. Sonrasında bizim biyoloji öğretmenimiz değişti. Birkaç sağlık problemi varmış e, önceki biyoloji öğretmenimizin. E, o yüzden o değişti ve sinir sistemini sıfırdan bir daha başladık. Yani bunda, burada da gösterecek bir şey yok zaten. E, burayı şuradan üç test çözdüm. Sonra insanda sinir sistemini de anlattı ama oranın sorularını çözmedim. Sonra sonra diyorum ya sonra <laughs> e, üç dört beşten çemberin analitiğini çözdüm. Ben çemberin analitiğini çözerken zorlanıyorum. Bugün daha çok şey zorlandığım konuların üstünde şey yapmaya çalıştım. Soru çözmeye çalıştım. Zorlanıyorum dediğim soru çözmem uzun sürüyor ya da çok fazla boşum çıkıyor. Bir testten iki tane boşum çıkıyor. Zaten buraya kadar çözdüm. Ee, bir tane T Y T biyoloji denemesi çözdüm. Bunun da soru çözümlerine bakmam için telefonum lazım oluyor işte. O yüzden bunlara daha bakamadım. Ama şuradaki yanlışlarımı da anlamadım. Eğer anlatabilirseniz süper olur. Şöyle. Böyle iki tane yanlışım var. Genden proteini ben bunu geçen yıl kendime de almıştım. Ee, bir de işte şimdi biyoloji için dershanenin aldırdığı var. O yüzden dedim ki ben biz sistemleri bitirene kadar buradan ilerleyeyim. Şurada boş boş testlerimden başladım. Hani sondan bunları boş bırakmışım. Şuradan üç testi. Sonra buradan da üç test çözdüm. Alt test genden proteine çözmüş oldum. İntegral denemesi çözdüm bir tane deneme deposundan. Bu integral denemesi gerçekten süper oldu. Mü- mükemmel bir şey ya. Bayıldım. Sonra türev çözdüm. Türevde de bunları yapamamıştım. Yani arada yapamadığım sorular vardı. Böyle hani mesela şu soruyu yapamamışım, testi atlamışım. Öyleli sorulardı. Onlara uğraştım. Burayı yaptım.
Burada da integralde gerçekten gösterebileceğim bir şey yok. Sadece ar- arada testlerde yapamadığım soruları falan yaptım. Hani şöyle göstereyim ya da. Mesela şu üç soruyu yapmamışım bu testte. Onları yaptım. Sonra bu testi yarım bırakmışım şuradan. Şu soruyu falan yapamamışım. Onları yaptım hani. O şekilde. Miray'dan bir test fonksiyon, bir test eşitsizlik çözdüm. Ya böyle sarmal çözüyorum. Hani her şeyden birer test falan çözmeye çalışıyorum. Güzel oluyor. En sonunda elektrik çözdüm. Ben T Y T elektrikten nefret ediyorum. Ee, buradan ilk testi daha önce çözmüşüm. Geri kalanını çözmemişim. Burayı bitirdim. Elektrik akıma kadar çözdüm şöyle. Oraya da bugün başlayacağım İnşallah. Önce A Y T fizikle çözmem gerekiyor ama. Sonra E N S Türkçe'ye başladım ben. İki test buradan paragraf çözdüm. Ben hiç Türkçe kitabı bitirmedim sıfırdan ve dil bilgim kötü olduğu için de dedim ki kolay bir şey çözeyim hani. En kolay da elimde E N S vardı. Buna sıfırdan başlamış oldum. Bir test ses bilgisi, bir test de yazım çözdüm. Bu şekilde defterim nerede benim? <laughs> Şöyle dört yüz on dört soru çözmüş oldum. on iki saat altı dakika çalışmış oldum. Sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.